Evet, Kardeşlik Platformu adına Gazze'li çocuklar için Eskişehir Taşbaşı Meydanı'nda toplanmış bulunuyoruz. Sumud filosunun 2 gün içerisinde Gazze'ye ulaşmasını umut ediyoruz. Tüm Eskişehir halkımızı meydanlara, bu nöbetimize, bu meydanlardan davet ediyoruz. Kuran - ı Kerim tilaveti için mikrofonu Abdülvahit Mermer hocamıza takdim ediyorum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. آمنا بالله صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين Ve selametun alel mu'minin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
Amin. Sübhane Rabbiyel Aliyyil A'lel Vehhab. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Hamden tayyiben mübâreken fîh. Cezilen cemilen daimen bidevâmi mülkillah. Ve lâ havle ve lâ kuvvete illâ billah. Vessalatu vesselamu ala seyyidina nebiyyina hadina ilallah. Da'ina ilallah, şefi'ina indallah, Muhammedin Resulillah sallallahu teala aleyhi ve sellem ve ala alihi ve ashabihi ecma'in lehum bi ihsan ila yevmiddin. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. Ya Rabbi burada şu Müslüman kullarınla beraber Gazze'deki kardeşlerimize bir nebze olsun acaba nefes olabilir miyiz diye buraya geldik. Okunan Haşr-ı Şerif'ten sonra ellerimizi sana açtık. İman ettik, senden başka gidecek kapımız yok. Ne olur bizi boş geri çevirme ya Rabbi.
Amin.
Rızanı kazanarak buradan ayrılmayı cümlemize nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Bahusus Gazze'deki kardeşlerimiz meta nasrullah, Allah'ım yardımın ne zaman gelecek artık dedikleri bir vakitte yola çıkan bu Sumud kafilesini bütün sıkıntılardan muhafaza ederek yerlerine sağ salim ulaşmalarını nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Yerlerine sağ salim ulaşmalarına nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Allah'ım Gazze'deki çocuğundan en büyük yaşlısına kadar belli ki ruhlarını imanla doyurmuşsun. Onların şu an bedenleri aç, bedenlerini de doyur ya Rabbi.
Amin.
Midelerini doyur ya Rabbi.
Amin.
Güç, kuvvet ver onlara ya Rabbi.
Amin.
Görünür görünmez ordularınla yardım eyle onlara ya Rabbi.
Amin.
Görünür görünmez ordularınla yardım eyle onlara ya Rabbi.
Amin.
Keteballahu le eğlibenne ene ve rusulü buyuruyorsun. Allah farz kıldı, yazdı. Kesinlikle ben ve benim yolumda olanlar, ben ve benim elçilerim galip gelecek buyuruyorsun. Ya Rabbi biz buna iman ettik. Gazze muhakkak galip gelecek. O günleri görmeyi bize nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Siyonistler kesinlikle mağlup olacak. O günleri görmeyi nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Ordularını tarumar eyle ya Rabbi.
Amin.
Ellerindeki bütün gücü, imkanı Müslümanlara tebdil eyle ya Rabbi.
Amin.
Ehli İslam'ı aziz eyle ya Rabbi.
Amin.
Ehli küfrü zelil eyle ya Rabbi.
Amin.
Biliyoruz ya Rabbi birçok şey bizim Elimizle kazandığımız günahlardan göğün bereket kapıları kapalı, yağmurlar yağmıyor, yerin bereket kapıları kapalı, bereketli nebatatlar bitmiyor. Sen ayeti kerimende buyuruyorsun: وَلَوْ اَنَّ اَهْلَ الْقُرَى آمَنُوا وَاتَّقَوْا لَفَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَرَكَاتٍ مِنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ. Eğer o kariye halkı, o şehir halkı, mesela Eskişehir'de yaşayanlar iman edip ameli salih yapsalar, namazlarına, oruçlarına vesaire ibadetlerine dikkat etseler, Allah buyuruyor ki söz veriyorum, lefetahna aleyhim, onlara göğün bereket kapısını açarım, yerin bereket nebatatlarını bitiririm diye. Ya Rabbi bunlar bizim ellerimizle kazandığımız hatalardan dolayı istiğfar ediyoruz, estağfurullah diyoruz. Ne olur günahlarımızı bağışla ya Rabbi. Amin. Bu günahlarımızdan dolayı biladı İslam'da nice insanlar, Gazze, Doğu Türkistan, Myanmar, Arakan, Keşmir, nice yerde Müslümanlar sadece La ilahe illallah'a iman ettiklerinden dolayı sıkıntı çekiyorlar. Allah'ım Bedir'de gönderdiğin orduları yardım için onlara da gönder ya Rabbi. Amin. Uhud'da gönderdiğin orduları yardım için onlara da gönder ya Rabbi. Amin. Sair bizim bildiğimiz bilmediğimiz yerlerde velillahi cunudus semavati vel ard buyuruyorsun. Yerde gökte bütün ordular Allah'a aittir buyuruyorsun. Ya Rabbi Nemrut'u o ordularla kahreden, yerin dibine batıran sensin. Allah'ım iman ettik. Bu Netanyahu'yu da yerin dibine batır ya Rabbi. Amin. Onların ordularını da yerin dibine batır ya Rabbi. Amin. Ellerindeki bütün gücü, imkanı Müslümanlara tebdil eyle ya Rabbi. Amin. Kim onlara destek veriyorsa, kim onlara kalpten gönülden muhabbet duyuyorsa onlarla beraber haşreyle ya Rabbi. Amin. Eğer gaflette olan mümin ve Müslüman kardeşimizse uyanmasını nasip eyle ya Rabbi. Amin. Allah'ım burada bir avuç Müslümanla biraz önce de ifade ettiğim gibi yapacağımız şeyleri son nihai noktasına kadar yapmaya gayret ediyoruz. En büyük silahımız boykot. Ya Rabbi şu boykota gerektiği gibi ehemmiyet vermeyi hepimize nasip eyle ya Rabbi. Boykota gerektiği gibi ehemmiyet vermeyi ne olur cümlemize nasip eyle ya Rabbi. O boykot mallarından almanın insana madden de manen de harama sürükleyeceği bilincini bize ve bütün müminlere nasip eyle ya Rabbi. Amin. Ya Rabbi amin deyin şu dilleri nar-ı cehimden uzak eyle. Burada sabi olan yavrularımız, kardeşlerimiz var, daha buluğa ermemiş. Onların hürmetine gece vakti teheccüde kalkıp sana yalvaran, sana secde eden, nice beli bükülmüş, nur gibi yüzlü büyüklerimiz var, amcalarımız, dedelerimiz, ninelerimiz var. Onların hürmetine Kur'an ile haşır neşir olan, her gününü, her anını Kur'an ile geçiren, sünnete ittiba eden nice mümin ve Müslümanlar var. Onların hürmetine Gazze'ye yardım eyle ya Rabbi. Sumudu istediğin gibi böyle tam Hedefi 12'den vurur gibi yerine ulaştır ya Rabbi.
Amin.
Bütün dünyanın uyanmasına vesile eyle ya Rabbi.
Amin.
Duyduğumuz, sevindiğimiz şeyler var. Allah'ım sen buyuruyorsun. Asa en tekrahu şey'en ve huve hayrun lekum. Kullarım siz bazı şeyleri çirkin görürsünüz, kerik görürsünüz ama onun altında çok hayırlar vardır diye biz inanıyoruz. Bu Gazze olayın altından da çok hayırlar çıkacak. İslam güneş gibi doğacak. O günleri görmeyi nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Bir halifenin sancağı altında mümin ve Müslümanların tek vücut oldukları günleri görmeyi nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Asa en tuhibbu şey'en fe huve şerrun leküm. Bazı şeylerde çok istersiniz, illa olsun, illa olsun diye. Ancak onun altında şer vardır buyuruyorsun. Ya Rabbi biz iman ettik. Senin yaptığın her işte bir hikmet vardır. Duyuyoruz nice Fransa'da, Paris'te ve sair yerlerde, İngiltere'de insanlar akın akın İslam'a giriyor. İnsanlar akın akın İslam'la tanışıyor. Gazze'de bir tane çocuk şehit oluyor. Fransa'da 10 kişilik aile Müslüman oluyor. Elbet bunun altında bir hikmet var. Ya Rab, bu dünyanın her bir tarafına senin kelamını yayacak. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah'ın her tarafta yankılandığı günü görmeyi cümlemize nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Erhamer Rahimin, ellerimizi sana açtık, başka gidecek kapımız yok. Ne olur böyle sıkıntılı durumlarda dostların net nasıl dua ediyorlar, senden neler istedilerse biz de onları istiyoruz. Cümlemize nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam, Hazreti Ebu Bekirler, Hazreti Ömerler, Osmanlar, Aliler radıyallahu anhum nice sıkıntı, bela ve musibetlerden geçtiler. Yahya Aleyhisselam'ı bir ağacın kovuğunun içerisinde canlı canlı, diri diri testereyle ortadan ikiye böldüler. Birçok peygamberin bu sıkıntıyı yaşadı. Biz biliyoruz ki sen sevdiğin kulu imtihan ediyorsun. Allah'ım Gazze'yi çok sevdiğini biz bunun farkındayız ya Rabbi. Oradaki kardeşlerimizi çok sevdiğinin farkındayız ya Rabbi. Ne olur gözümüzü tam manasıyla aç ya Rabbi.
Amin.
Bizi de sevdiğin kulların arasına ilhak eyle ya Rabbi.
Amin.
Dünya ve ahiret afiyet nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Yarın ahirette yüzü ayın 14'ü gibi parlayan, yevme tebyaddu vücuh ve tesveddu vücuh buyurduğun gibi ahirette bazı yüzler ayın 14'ü gibi dolunay gibi parlayacak. Bizi ve neslimiz onlardan eyle ya Rabbi.
Amin.
Ve tesveddu vücuh, bazı yüzler tozun, toprağın, karanın içerisinde olacak buyuruyorsun. Onlardan olmaktan bizleri muhafaza eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi o sahabe-i kiram, tabi'in, tebe-i tabi'in ve başlarında Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam olmak üzere sıkıntılı anlarında sana nasıl yalvardılarsa biz de acizane ellerimize öyle açtık, sana yalvarıyoruz. Dualarımızı müstecap olan dualar arasında ilhak eyle ya Rabbi.
Amin.
Kabe-i Muazzama'da yapılan dualar arasında ilhak eyle ya Rabbi. Medine-i Münevvere'de, Mescid-i Nebevi'de yapılan dualar arasında ilhak eyle ya Rabbi. Habibim buyuruyor, imkan bulan dört tane mescidi ziyaret etsin, yani ibadet etsin. Bir Beytullah, iki Mescid-i Nebevi, üç Kuba Mescidi, dört Mescid-i Aksa. Ne olur bu millet buralara hizmet götürdü. O günleri tekrar görmeyi nasip eyle ya Rabbi. Oralara hizmet götürdüğümüz günleri tekrar görmeyi cümlemize nasip eyle ya Rabbi. Allahümme inna nes'eluke tamamen ni'me ve devamel afiye ve hüsnel hatime velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
Evet, Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyoruz hocamıza. Şöyle tutalım. Şimdi Sayın Eren MERİÇ, Gazze ve Sumud Filosu hakkında konuşmalarını yapacak. Mikrofonu takdim ediyorum.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bugün 30 Eylül 2025, Gazze'deki soykırımın 724. günü. 724 gündür Gazze sistematik bir biçimde dünyanın gözler önünde bir kıyıma, kuşatmaya ve açlığa mahkum ediliyor. Okulların açıldığı bu günlerde binlerce çocuk eğitimden mahrum, binlerce çocuk eğitimden mahrum, binlerce çocuk eğitimden mahrum, yüz binlerce öğrenci ise şehit ediliyor. 2 milyon insan savaş aracı olarak kıtlığa sürüklenirken uluslararası kurumlar ise bunları sadece kıtlık olarak adlandırmakla kalıyor. Halbuki 724 gündür çocuk, kadın, genç, yaşlı demeden katleden işgalci ve katil İsrail 100 bine yakın insanı hayattan koparmış, hareket eden ve etmeyen her şeyi yok etmeye and içmiştir. Geçtiğimiz günlerde yeniden başlattığı kara harekatı ile Gazze'ye kuzey tarafından girmiş, 1 milyona yakın insanı güneye mecburi göçe zorlayarak onları küçük bir alana hapsetmiştir. 724 gündür dünya halkları ayaktadır ve İsrail'in nasıl bir katil olduğunu gözler önüne sermiştir. Bu sebeple dünyanın 44 farklı ülkesinden insanın bir araya gelerek oluşturduğu bir halk hareketi olan Sumud, şu an 53 gemi, tekne ve deniz aracı ile birleşmiş ve kararlılıkla Gazze'deki ablukaya delmek için yola çıkmış bulunmaktadır.
Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber!
Sumud, Arapça kökenli olup direnç, sebat ve kararlılık anlamına gelir. Filistin direniş kültüründe kendi topraklarında kalma, köklerinden kopmama ve işgale karşı direnci simgeler.
Sumud, vazgeçmemek, baskı altında bile sabretmek, özgür iradeyi ve inancı korumak demektir. Her şeye rağmen kendi toprağına bağlı kalmayı simgeler. Eğer bu bağ, bu direniş insanları harekete geçirmiyorsa, kitleleri etkilemiyorsa istenilen sonuca varamamış demektir. Bugün Sumud yalnızca Filistinlilerin değil, küresel dayanışmanın da ortak dilidir. Dünyanın dört bir yanında İspanya'dan İtalya'ya, New York'tan İstanbul'a milyonlarca insan Filistin için sokaklara çıktığında adalet, barış ve onur için ayakta kalma iradesini, kendi sumudunu ilan etmiş olur. Biz bugün burada Gazze'de olanları protesto etmek, herkese yeniden bu yaşananları hatırlatmak ve de Gazze için yola çıkan Global Sumud Flotilla, küresel kararlılık filosuna dikkat çekmek amacıyla buradayız. Sumud filosu Gazze'ye dönene kadar, içindekiler sağ salim evine ulaşana kadar ve en önemlisi de Gazze sonsuza dek özgür kalana kadar buradan ayrılmamakta niyetli ve kararlıyız.
Sumuda selam, direnişe devam.
Sumuda selam, direnişe devam.
Sumuda selam, direnişe devam. Sumuda selam, direnişe devam. Gazze'ye selam, direnişe devam.
Gazze'ye selam, direnişe devam. Gazze'ye selam, direnişe devam.
Hamas'a selam, direnişe devam.
Hamas'a selam, direnişe devam. Hamas'a selam, direnişe devam.
Tekbir!
Allahu Ekber!
Tekbir!
Allahu Ekber!
Tekbir!
Allahu Ekber!
Evet, özellikle burada emeği geçen Metin abiden diğer tüm STK'larımıza kadar Kardeşlik Platformu'na ve haber kanallarımıza, basınımıza, tüm Eskişehirlilere çok teşekkür ediyoruz. Gazze'li çocukları kurtarmak için bu meydanlarda olmaya devam edeceğiz. Allah'a emanet olun.
Allah razı olsun.